Asya Balkan Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin hazırladığı Popüler Tarih programından herkese merhaba. Türk ve dünya tarihinden ilginç ayrıntılarla karşınızdayız. Başlarken kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyor, hepinize iyi seyirler diliyoruz. Bölgedeki en eski kültür havzası yapılan arkeolojik çalışmalara göre M.Ö. 3000 ile M.Ö. 5500 yılları arasında günümüzdeki Özbekistan'da ve Kızılkum civarında ortaya çıkan Keltemşnar kültürü. Şimdi buradaki kültür isimlerini birazdan da söyleyeceğiz. Çoğunlukla Rus arkeologlar tarafından bulunduğu için ve Rusların isimlendirdiği yöre adlarıyla olduğu için biraz Slav telaffuzuyla ifade edilen ve literatüre öyle giren yerler, onu belirtelim. Bu Keltemşnar kültürü ok ve yay kullanımı ve köpeğin evcilleştirilmesi gibi bir takım özellikleri olan arkeolojik bulgulara göre bir kültür. Avcılık ve toplayıcılığın yanı sıra balıkçılık da bu bölgede yani bu kültürün geçim kaynaklarından biri olarak ortaya çıkmış. Bölgede yapılan genetik çalışmalar o dönemde bölgede yaşayanların sonraki yüzyıllarda Fin-Igor toplumlarını oluşturduğunu söylüyor. Bu çok ilginç. Bakın Fin-Igor dediğimiz bunlar Turani halklar. İşte Ural ve günümüzdeki İskandinavya bölgesinin halkları, işte yani Fin Türkleri derler ya hep, işte eski bizim şeydir, hatta İsveçliler işte Türklerle uzak akraba olduğu söylenir. Genetik bilimi de bunu doğruluyor. Hem de bu insanların özellikle işte Vikingler dediğimiz o toplumun atalarının da büyük ölçüde Özbekistan, yani bakın milattan önce 3000 ile 5500 yıl arası genetik bulgulara göre yani Özbekistan'a kadar uzandığı ortaya çıkıyor. Türkmenistan'ın başkenti Taşkent yakınlarındaki arkeolojik kazılarda bulunan Anav adlı bir başka kültür ise milattan önce 4000 yılına tarihleniyor. Yani hemen hemen bu Kelteşnar kültürüyle kardeş sayılabilir. Yakın bölge zaten. Güneşte kurutulmuş tuğlalardan yapılan evler ve atın evcilleştirilmiş olması ve besicilik yapıyor olmaları bu kültürün en belirgin özellikleri arasında gösteriliyor ki milattan önce 4000'den söz ediyoruz. O günümüzden 6000 yıl önceden bahsediyoruz. Milattan önce 3300'lerde ortaya çıkan ve Rus bilim insanlarının Afanasyevo olarak isimlendirdiği kültür ise Altay Dağları ile Güney Sibirya arasındaki bölgede ortaya çıkmış. Buradaki kurganlarda yapılan genetik testlerde R1b haplogrup genlerinin yoğun olarak bulunduğunu görüyoruz. Bu gen günümüzdeki Gen haritalarına baktığımızda Batı Avrupa'da en yoğun varlığının koruduğu bölge. Yine işte hani neresi olur? Batı Avrupa neresi? İşte İngiltere, Fransa, Belçika, İspanya, işte Almanya'nın orta ve kuzey kesimleri. R1B haplogrubunun gen havuzunun en yoğun olduğu yerler bugün. Ve bu günümüzden 5300 yıl önce Altay Dağları'nın ile Güney Sibirya, Asya'nın ortası ve Asya'nın orta iç Asya'nın hani daha doğu tarafında, Moğolistan tarafında daha ziyade R1B geninin bulunuyor olması ve aradaki binlerce kilometrelik mesafeye dikkat çekmek lazım. Bunda şaşacak çok bir şey yok. Günümüzde Türkmenlerde, Oğuz Türklerinde, Uygur Türklerinde, hatta işte Kazaklarda, Kıpçaklarda ve Altay Türklerinde de belli bir miktarda R1B geni bulunuyor. Bu gen nereden geldi? İşte söylediğimiz tarih 5300 yıl önce varmış zaten. Yani sonradan bir karışma gibi algılamamak lazım. Oradan Anadolu'ya geçen Türkler, birazdan değineceğim o konuya. Oradan Anadolu'ya geçen günümüz Türklerinde de ya R1B işte nereden gelmişler, işte Avrupalılarla mı acaba yerlilerle mi Anadolu'da mı karıştık? Hayır yok, oradan getirmişiz işte. Yani bu gen zaten varmış. Bu bölgelerde yapılan arkeolojik kazılarda metal ve tekerlekli araç kullanımının da yaygın olduğu görülmüş. Genel kanaat, bilim insanlarının genel kanaatı Çin başta olmak üzere Asya'daki metal işlemeciliğinin ve özellikle Türklere özgü olan demir işçiliğinin, işte demir temur deriz ya, demir işçiliğinin ana vatanının ve çıkış noktasının da bu kültür olduğu değerlendiriliyor. Saydığımız bu üç kültür, şu ana kadar saydığımız bu üç kültür, Türk milletini ileride oluşturacak olan tüm kavimlere hem genetik hem de medeniyet yönünden adeta beşiklik yapmışlar. Altaylar'da, işte Aral Gölü civarında ve işte Türkmenistan civarında ortaya çıkan üç arkeolojik bölgeden, arkeolojik kültür havzasından bahsediyoruz. Sonraki yüzyıllara gelelim. Milattan önce 2000'li yıllara geldiğimizde Altay Dağları ile Hazar Denizi'nin kuzeyi arasındaki geniş coğrafyada görülen bir ortak kültür var. Buna Ruslar Andronovo kültürü diyorlar. Ya bu ne bu şey oradaki bir köyün adı. Yani ilk önce bu isimde bir köyde bu kültüre rastlanmış. Kültür görüyorsun Slavca bir isim. Asıl köyün asıl ismi Türkçe neydi? İşte Kazakça veya diğer Sibirya dillerinde neydi? Onu ben bilemiyorum ama Ruslar işte o köyün ismini vakti saatinde Andronovo koymuşlar. Ondan sonra orada buldukları ilk bulguyu bakmışlar ki çevredeki arkeolojik çalışmalarda hep buna benzer şeyler çıkıyor. O kültüre bu ismi vermişler.
Milattan önce 900'lü yıllarda İskitlerin ve Sakaların tarih sahnesine çıkmasından hemen önce tarihlenen Tunç Çağı kültürü bu. Ve bir hayli de zengin bir medeniyet. Yani milattan önce 2000'lerde Altay Dağları ile Hazar Denizi arası tam İç Asya'nın ortası. Yani Orta Asya dediğimiz yer burası. Burada milattan önce 2000'li yıllarda ortaya çıkan ve bir kültür ki milattan önce 900'lere kadar bu devam etmiş. Ondan 100 yıl kadar sonra da zaten Sakalar ve İskitler milattan önce 8. yüzyılda ortaya çıkıyor. Bu kültürün belli bir takım özellikleri var. Irmak boylarında 20 ile 100 haneye kadar çıkan ve geniş aile yapısına uygun oldukça geniş, büyük evlerde yaşıyorlarmış ve köy kültürünün ilk kez, ilk yerleşik köylerin olduğu dönem besi hayvancılığı ve bakır işlemeciliği yapıyorlar. Bu da bir diğer önemli not. Aynı dönemde bölgede konar göçer klanlar da var. Sadece yerleşik değiller yani. Döneme ait genetik araştırmalar ki bunlar aslında son derece önemlidir. Yani kim bunlar sorusuna da yanıt veriliyor. Yani günümüzdeki insanlardan farklı mı? Burada kimler yaşıyordu? Bu konuda da bize bir fikir veriyor. Yapılan genetik araştırmalar milattan önce 2000'li yıllarla ile 900'lü yıllar arasındaki dönemdeki bu Andronovo kültürünün yaşadığı Orta Asya bölgesinde Kafkasya ve Anadolu odaklı olduğu bilinen, oradan çıkışın orası olduğu bilinen yine R haplogruplarıyla birlikte daha doğudaki Moğolistan, işte Kore ve Çin bölgesindeki Mongoloid ırkın özelliklerinin de olduğunu ve burada bir melez topluluğun yaşadığını görüyoruz. Yani hem bir melezleşme var hem de ayrı ayrı Mongoloidler de var, hem de beyaz ırktan olan insanlar da var. Yani burası tam bir kültürel havuz haline gelmiş. Bu dönemin Altay Dağları'nın daha doğusundaki halklar ile Kafkasya odaklı halkların genetik akrabalık kurduğu ve Türk ırkının genetik havuzunun ortaya çıkmaya başladığı melezleşmenin ilk işaretlerinin olduğu dönem olduğunu görüyoruz. Yani Türk sonradan kendilerine Türk diyecek Göktürklerin ve onun öncesinde Hunların, ondan öncesindeki Saka ve İskitlerin genetik yapılarında, genetik özelliklerini oluşturan R genleri ile Altay ve Altay Dağları ve onun daha doğusunda, daha güneyinde işte Çin, Moğolistan, Kore gibi yerel halkların, o bölgenin insanının özelliklerini taşıyan Mongoloid ırkın özelliklerini taşıyan her iki ırkın birbiriyle kaynaştığı bir coğrafya. Bunlar günümüzdeki Türk milletinin de, Türk milleti derken sadece Anadolu Türklerinden bahsetmiyorum. Azerbaycan Türklerinden bahsediyorum, İran Türklerinden, Türkmenistan Türklerinden, Kazakistan Türklerinden, Kırgızistan Türklerinden, işte Altay Türklerinden, Uygur bölgesindeki Doğu Türkistan Türklerinden, hatta yukarıdaki Yakut Türklerinden bahsediyorum.
Hepsinde bu var. R genleriyle Mongoloid ırka ait olan diğer işte karakteristik özellikler, K genleri örneğin bu topluluklarda var. Milattan önce 900 ile 2000'li yıllardan beri varlar yani bu bölgede. Kıpçak Türkleri dediğimiz topluluklar, işte Karadeniz'in kuzeyindeki Türk toplulukları daha çok beyaz ırktan, daha beyazlar, daha renkli gözlü olabiliyorlar, daha sarışın olabiliyorlar. Buna karşılık Mongoloid ırkın daha belirgin bir şekilde yüz hatlarına da yansıdığı, fiziksel özelliklere de yansıdığı Kazak, Kırgız, Altay ve Sibirya Türkleri ise beyazlarla Mongoloidlerin daha fazla iç içe girdiği, daha esmer, daha Asyalı görünümlü topluluklar oluşturuyor. Saka ve İskitlerden önceki döneme tarihlenen diğer bir kültür de hiç şüphesiz Karasuk kültürü. Milattan önce 1500 ile 800 arasında Tanrı Dağları ile Aral Gölü arasında yaşayan bir kültür. Andronovo kültüründen kopmuş olduğu düşünülüyor. Zamanla hem genetik hem de medeniyet yönünden kendi havzasından farklılaşarak daha baskın hale gelmiş bu bölgenin kültürü. Hayvancılığın yanı sıra tarım ve dokumacılıkta da ileri giden bir kültür Karasuk medeniyeti. Keçe çadırlar ve dört tekerlekli araçlar kullanmalarıyla dikkat çekiyor ve demir işçiliğinin de son derece geliştiği bir topluluk. Bu belirtiler Karasuk kültürünün önce Sakalar sonra da Hun Türklerinin ataları olduğunu gösteriyor bize. Bu kültürün devamı olduğu genel kabul gören Güney Sibirya'daki Tagar kültürü de Türk milli kültürünün en eski izlerini taşıdığını söyleyebiliriz. Milattan önce 800 ile 200 yıllar arasındaki nispeten yakın yıllar ve bu dönem artık zaten Sakalar ve İskitlerin varlığını korudukları, yani ortaya çıktıkları dönem. Süsleme ve heykel gibi sanatlarda da Tagar kültürünün öne çıktığını görüyoruz. Döneme ait genetik araştırmalar Tagar halklarının Hint-Avrupa köklerine de işaret ediyor. Yani Mongoloid genlerin baskın olmadığı, daha çok Kafkasya kökenli genetik havuzun güçlü olduğu anlaşılıyor Tagar kültüründe. Bu da bizim aklımıza işte Kıpçak Türkleri, Oğuz Türklerini getiriyor doğal olarak. Yine bu genetik bulgular çok açıkça Türk halkının Anadolu'ya geldikten sonra yerli ırklarla karıştığı için işte bu R1B, R1A gibi Hint-Avrupa halklarında çok rastlanan, Slav halklarında çok rastlanan genlerin Türk insanının Anadolu'da karıştığı tezini çürütüyor. Yani işte bahsettiğimiz dönem günümüzden yaklaşık 5000, 4000 yıl önce, 5000 yıl önce, işte 3000 yıl önceki dönem, o dönemin kurganlarını açıp bakıyorlar, genetik çalışma yapıyorlar. Şimdiki Anadolu'daki Türklerle, Türkmenistan'daki Türklerle, Azerbaycan'daki Türklerle hemen hemen çok yakın. Yine o dönemde de beyaz ırkın özelliğini taşıyan Slav ırklarının ve Yani günümüzdeki Slavların, Batılıların, Hint Avrupalıların, İranlıların genetik özelliğini Mongoloid ırkla birlikte taşıyan, Asya genleriyle birlikte taşıyan topluluklar olduğunu görüyoruz. Aynı şimdiki Türklerle 5000 yıl önceki İç Asya'daki yaşayanların genetik şeyi birbirine son derece benziyor. Altay Türklerinin sonraki yüzyıllar içinde komşu halklarla melezleşmesine bağlı olarak daha esmer ve daha çok Mongoloid gen havuzundan etkilenmiş olduğunu söylemek mümkün. Yani işte diyorlar ya siz ya nasıl oldu da işte Asya'dan çekik gözlü geldiniz de burada işte böyle. Hayır. Aslında Asya'dakiler daha çekik gözlü hale geldiler. Biz Orta Asya'daki orijin bakımından beyaz ırkla Mongoloid'in zaten hani karıştığı bir melez bir topluluk imişiz bundan bir 5000 yıl kadar önce. Asya'da kalan topluluklar daha fazla zamanla Mongoloid ırka karıştığı için biraz daha o tarafa benzemeye başlamış. Daha şeye doğru, batıya doğru göç eden işte Macarlar gibi, Hunlar gibi, Kıpçaklar gibi, Peçenekler gibi, Oğuzlar gibi diğer Türk boyları daha beyaz kalmışlar bu anlamda ırk özelliği bakımından. İşte Altay kültürü, orada kalan Altay Türklerin dışında Tagar kültürüyle birlikte Sakalar ve İskitlerin devletleşme ve milletleşme sürecine girdiklerini görüyoruz. Tagar kültürü için dedik ya milattan önce 200 ile 800 arasındaki dönem tam Sakalarla İskitlerin devletleştikleri dönem ve bu halklar da Türk milletinin bilinen tarihinin ilk izlerini taşıyorlar. Buz devrinden başlayarak, Cilalıtaş devrinden başlayarak o dönemlerde işte biz Türklerin eski ataları, işte Göktürklerin, Hunların, İskitlerin ve Sakaların eski ataları nerelerde yaşıyordu? Bu konuda bilim ne söylüyor? Buna yer vermeye çalıştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz ve bir sonraki programda buluşuncaya kadar kanalımıza da abone olmanızı rica ediyoruz efendim. Asya Balkan Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin hazırladığı Popüler Tarih programından bugünlük de bu kadar. Ayrılırken kanalımıza abone olduğunuz ve bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.